Meraya otlatılmaya götürülen koyunların yeni doğan kuzularıyla buluşma anı aralarındaki bağı anlatan duygusal görüntülere sahne oldu. Koyunlarla kuzular yüzlerce hayvanın bulunduğu sürüde dakikalar içinde birbirlerini buldu.
Çemişgezek Cebe köyünde her yıl Şubat ayının ortasında başlayıp Nisan ayına kadar devam eden kuzu doğumlarında yetiştiriciler tatlı bir telaş yaşıyor. Doğum yapan ya da yapmak üzere koyunların özenle bakıldığı köyde ağıllar dünyaya yeni gelen hayvanların sesleriyle şenleniyor. Koyunların ağıllara yaklaşmasıyla birbirlerinin sesini duyan anne ve yavruları arasında tatlı bir heyecan yaşanırken ağıl kapılarının açılmasıyla binlerce kuzu süt emmek için annelerine doğru koşuyor. Kuzuların meradan dönen anneleriyle dakikalar içinde buluşma anı aralarındaki bağı anlatan duygusal görüntülere sahne oluyor. Kuzuların anneleriyle buluşması yaz dönemine kadar sürüyor.